Herkese hayırlı pazarlar. on dört Temmuz pazar günü. Tabii iki günden beri bütün gündem Trump. Bu sefer Trump'ın saçları değil, bu sefer Trump'ın kulağı. <laughs> Yani işte işin içinde Trump olduğu zaman tabii insanın hiçbir şeye inanası gelmiyor. Ee, Trump'a suikast düzenlendi. Kulağa vuruldu. Kulağa vurulduktan sonra böyle falan bir şeyler yaptı falan. Şu anda bütün herkes bu e, suikast gerçek mi değil mi e, bunu konuşuyorlar. Şimdi tabii dediğim gibi konu Trump olunca kimsenin bir inanası gelmiyor hikayeye. Tabii hani bunu nasıl yaptırmış olabilir? Kulağına nişan, adamım kulakları büyük de hani e, sonuç itibariyle oraya nişan aldıracak hali yok. Ama işte kulağının arkasında bir şey varmış, onu patlatmış. Dolayısıyla ben de açıkçası işin e, içinde Trump olduğu için ben çok fazla inanmadım. Zaten vurulduktan sonraki hareketleri falan da çok hani e, yalan dolan işler. O yüzden e, insanlarda da şu var. Hani ulan Trump'ın kulağını vurdular, işte altın kopar, borsa çöker mi? Hani kulağı değil de başka bir organı vursalardı daha mı farklı olurdu? <laughs> Şimdi onu konuşacağız. Şimdi e, öncelikle e, altını konuşacağız. E, Amerika borsalarını konuşacağız ve Türkiye borsalarını konuşacağız. Ondan sonra da e, official site, yani bana ulaşmak isteyen çok fazla soru var. E, bana ulaşabileceğiniz siteyi ve e, sorabileceğiniz sorulara ilgili siteyi göstereceğim. E, şimdi altın tarafıyla başlayalım. Şimdi altın iki bin dört yüz ile iki bin iki yüz seksen arası, iki bin iki yüz doksan arası o iki binden iki bin dört yüze olan çıkış hareketinin sindirme süreci dediğimiz, bizim filama süreci dediğimiz yapıyı yaşıyor. Ve yaklaşık tekrar iki bin dört yüz otuzlara geldi. Ben altın fiyatlarının önümüzdeki dönemde özellikle A B D on yıllıkları da biliyorsunuz bu hafta enflasyonla beraber dört on dokuz dört on sekiz bölgesine çekildi. Oradaki hareketin on yıllıklarda dört sıfır dört dört sıfır beşe kadar devam edebileceğini ve altın fiyatlarının bu yaz bir iki bin beş yüz seksen iki bin altı yüz dolar bandına doğru bir hareket daha yapma olasılığını yüksek görüyorum. Dolayısıyla hani dolar tarafında bekleyeceğinizi altın tarafında beklemek daha mantıklı. Amerika borsalarına geldiğimiz zaman biliyorsunuz Türkiye'de birçok insan Amerika borsalarına yatırım yapıyor. Çünkü e, daha stabil, daha hani uzun vadeli yatırımcı dendiğin zaman daha stabil bir borsa olduğu için S and P uzun vadede her zaman dolar bazında iyi getiri sağlamış bir borsa. S and P'de çok e, insanlar Amerika fonlarına yatırım yapıyor. Ama geldiğimiz noktada beş bin yedi yüz bölgesi bence S and P için kritik bir yer artık. Buralarda yeni pozisyon açmak için. Ama beş bin altı yüzler aşağı kırılmadığı sürece ben S and P'de bir trend dönüşü olduğunu düşünmüyorum. Ama önümüzdeki süreçte faiz indirimleri başladığı zaman Piyasalarda, borsalar tarafında da bir düzeltme gelme olasılığı yüksek. Çünkü niye? E, faiz arttırım süreci boyunca borsalar hep yukarı gitti. Piyasanın beklediğinin tam tersine. E şimdi bu sefer de beklentiler artık gerçekleşmeye başlayacağı için olası bir faiz indirim başlangıcında borsalarda bir düzeltme gelebilir ama tekrar ediyorum beş bin altı yüzler kırılmadığı sürece şu anda hala daha trendde bir problem yok. Türkiye borsasına geldiğimiz zaman e, İ T K K gidiyoruz. Özellikle işte bu yeni dönem biliyorsunuz Pro altı başladı. Ee, özellikle bu sabah pazar seminerimiz vardı. Ee, orada da işte altın, gümüş, dünya borsaları, Türkiye'deki özel hisse senetleri, canlı seanslar başlayacak. Ben Temmuz, Ağustos ayının Türkiye borsası için iyi geçeceğini düşünüyorum. Özellikle kağıt bazı hareketler çok önemli olacak. Burada da zaten öne çıkabilecek hisseleri uzun uzun konuştuk. Sebeplerini, takasını, grafiğini, yapısını. Dolayısıyla e, bu ay biliyorsunuz bir not artış hikayesi var. Muhtemelen de notumuz artacak. Yaklaşık bir hafta var. Dolayısıyla piyasanın o not artışına kadar bunu satın alması beklenebilir. Geri çekilmelerde artık on bin sekiz yüzler ana destek bölgesi olarak görülebilir. Ve bu ay içerisinde bir on bir bin iki yüz elli on bir bin üç yüz bandına doğru hareketlilik olabilir. Tabi burada on bir bin iki yüz elli on bir bin üç yüz baktığınız zaman yüzde üç, yüzde dört ama bu yüzde üç, yüzde dört yaparken bazı kağıtlar yüzde on, on beş yapabilir. Bunları bulmak çok önemli. Dolayısıyla şimdi bir bu dediklerimize altın, S and P, borsa bir şöyle bir grafikler üzerinde de hani biz bir tarafımızdan mı uyduruyoruz, ne yapıyoruz? Çünkü şimdi arkadaşlar teknik analiz dediğiniz şey fiyatın kendisidir. Fiyatı ve trendi ve trendin gücünü analiz edersiniz. Biz hiçbir zaman bir tarafımızdan uydurarak bir yorum yapmayız. Daha çok piyasanın ne konuştuğunu anlatmaya, piyasanın neyi satın aldığını anlatmaya çalışırız. Şimdi bir de bakalım grafikler ne diyor bize altın için, S and P için, Türkiye borsası için. Bir onlara bir bakalım. Bu arada buraya geçerken de e, videoların altında çok fazla sorular oluyor. Özellikle e, hocam sana nasıl ulaşabiliriz diye. Arkadaşlar benim official sitem b four the news nokta com. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Özellikle WhatsApp destek hattından. Trade Academy Pro başladı bugün. E, eğitim setleriyle ilgili bakabilirsiniz. Herhangi bir şeyle ilgili de e, kendinizi nasıl yetiştireceğiniz, portföyünüzü nasıl doğru yetiştireceğiniz, bu işleri nasıl öğreneceğinizle ilgili de burada soruları bana sorabilirsiniz. Şimdi altın dedik ki iki bin dört yüz otuz iki bin iki yüz doksan düzeltmesini artık şu yukarıya doğru geçip bir iki bin beş yüz seksenlere doğru bir hareketlilik içine girebilir önümüzdeki Temmuz-Ağustos döneminde. Buradaki asıl indikatörümüz de aslında on yıllıklar. Yani burada on yıllıklar dört on dokuzlara geri çekildi. Bu bölge kırılırsa on yıllıklarda bir dört sıfır dört bölgesine doğru bir geri çekilme başlarsa burada altın fiyatlarına tekrar bir bomba daha bu iki bin dört yüz otuz kırılıp hareketlilik artabilir. Dolayısıyla altın tarafı şu anda hala pozitif tarafta. Amerika borsalarına baktığınız zaman Amerika borsaları gerçekten uzun dönemde dolar bazında her zaman iyi getiri sağlayan bir enstrüman. Ama özellikle son dönem dört bin dokuz yüzlerden başlayan rally beş bin yedi yüzlere kadar geldi. Trend takibi olarak beş bin altı yüz bizim için çok önemli. beş bin altı yüzün altına gelmediği sürece bir problem yok. Ama dediğim gibi faiz indirim süreçleri başladığı zaman borsalarda oluşabilecek kar satışlarına dikkat etmek lazım. Dediğim gibi şu anda trendi olumlu, ters bir şey yok. beş bin altı yüz altına inmediği sürece o tarafta pozitif. Türkiye borsası tarafına baktığınız zaman özellikle on bir bin yüzlerden gelen düşüş trendinin kırılmasıyla beraber on bin dokuz yüz altmış sonra bir dönüp retest ve ortalamaları teyit, oradan on bin dokuz yüz yetmişin geçilmesiyle beraber on bir bin yüz zirvesine gelen bir borsa. Şimdi burada normalde on bin dokuz yüz yetmiş on bin yedi yüz düzeltmesinin hedefi on bir bin iki yüz kırk on bir bin iki yüz elli bandı. on bir bin doksan zaten bir önceki zirvemiz. Dolayısıyla kısa vade on bin dokuz yüz altmışların altına gelmediği sürece bu momentumun devam etmesi beklenebilir. on bin dokuz yüz altmışın altına geldiği anda da burada bir on bin sekiz yüzler gene bize önemli bir destek ama piyasada bir not artışı fiyatlanacaksa bu hafta on bin dokuz yüz altmışların altına gelmeden on bir bin iki yüz kırklara doğru bir hareketlilik sağlamamız lazım. Burada tekrar ediyorum, burada önemli olan yüzde iki buçukluk bir hareket var gibi gözüküyor. Ama işte özellikle mesela bizde eğitimlerde, mesela bugün pazar seminerinde yaklaşık iki buçuk saat boyunca önümüzdeki hafta, önümüzdeki dönem borsa yüzde iki buçuk, yüzde üç çıkarken hangi hisse senetlerinde yüzde onluk, yüzde sekizlik, yüzde on beşlik yabancı hangi hisse senetlerini aldı? Hangi hisse senetleri artık yoruldu, buralarda bir durulma olabilir? Bankalarda hangisi öne çıkıyor? Havacılık sektöründe hangisi öne çıkıyor? Bunların sebepleri niçinleri? Dolayısıyla arkadaşlar profesyonel anlamda bu işi yapan arkadaşlar için gerçekten bulunmaz bir nimet. Hem öğreneceğiniz, hem paranıza para katabileceğiniz, hem de piyasaları çok aktif izleyeceğiniz bir bölge. Dolayısıyla bana ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilir. Herkese dönmeye çalışıyorum. Arayamadıklarım var. Ee, bugün başladık. Muhtemelen yarın da tatil günü, piyasalar açık değil. Yarın da arayacağım. Ee, kayıtlar yarın da açık kalacak ama ondan sonra salı günü artık kapatılmış olacak. Zaten salı günü de canlı seanslar başlıyor. Herkese hayırlı haftalar. Dediğim gibi Trump'ın kulağı çok bir önemi yok. Dediğim gibi olayda Trump olduğu zaman çok kimse inanmıyordu olaya zaten. Piyasaları çok büyük etkileyeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi altın tarafında ben yukarı doğru beklentim devam ediyor. S and P tarafında beş bin altı yüz kırılmadığı sürece beklentim devam ediyor. Türkiye borsası tarafında da not artışına doğru yukarı doğru piyasanın Kademe kademe devam edeceğini düşünüyorum. on bin dokuz yüz altmış kısa vade, on bin sekiz yüz çok önemli artık. Buraların altına gelmediği sürece de Türkiye borsası bir şekilde yönünü kağıt bazı da olsa yukarı doğru sürdürecektir arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar.